Video part ikisi. Telefon görüşmesi yaptık. Bir gemici sertifikası olayı var. Onunla ilgili aradılar. Soyadımızı sordular. Mavi orada. Duman, anne beyaz. Kızım benim artık yerini düşüyor bir de. Şekeri var ya tabi buradan ayırma. Ne grup sabunu ne yaptı ya? Kız attı mı o zilli kız? Şekeri de harbi nefesleniyor ya. Aa, beyaz orada patladı. Beyazım yapma be orada gel üstümüzde. Aa, beyaza bak çekiyor. Sıkışsın ama sıkıntı yok. Zorlansın. Güçlensin. Sefer sayısı çoğalsın. Şekerim sen girmeden ya bir sefere girsen oğlum be. Sağda uçuyorsun. Beyazıma bak benim be. Et be Allah'ına kurban be. Gezimi mezimi çok başka ya. Daha kendime sarı göz dumanlıyı ya da sarı dişiyi de uçurabilirim ya. Sarı dişiyi beklerim bugün. Ece senin zilli. Ne yapacak şekeri şimdi sefer yapacak. Diğerleri gelecek. Bir şekeri tak taklasını koydu indi. Daha gelen giden var mı? Arkadaşlar ben bu kuşları çıkartayım. Bir de dumanlı uçurayım. Yo, mavi uçurayım ben. Mavi, aynen mavi uçsun. Hadi Allah'a emanet olun.